Allah Celle Celaluhu Müslümanları edeplendirme, terbiye, terbiyelendirme hususunda söz konusu Peygamberimiz olunca ayrıntılara kadar gidiyor ve diyor ki: ey iman edenler, ey Müslümanlar, seslerinizi peygamberin sesinden daha fazla yükseltmeyin ve onu birbirinizi çağırdığınız gibi çağırmayın. Allah Celle Celaluhu sizin kalplerinizi bu noktada imtihan ediyor. Allah her şeyi işitir, her şeyi bilir. Her kim Allah'a iman, peygambere iman, saygı, hürmet ve edepten dolayı sesini Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sesinden daha hafif tutar. Böylece hitabette ona bir edep, bir nezaket, bir güzellik, bir hürmet, bir tazim gösterirse şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu vermiş olduğu bu emrin yerine getirilmesinden çok memnun olur ve onlara çok büyük mükafatlar hazırlar. Varsa bir kısım eksiklikleri, kusurlukları, ayıpları, günahları onların da üstünü örter ve onları bağışlar buyuruyordu. Hucurat Suresinin geldiğimiz bu ayeti kerimesinde, dördüncü ayeti kerimesinde buna bir örnek getiriliyor. Beni Temim kabilesinden bir grup insan Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şehrine, Medine-i Münevvere'ye gelmişlerdi. Uzun bir yoldan gelmişlerdi. Ve gelir gelmez de Peygamberimizin evinin, yani hücrelerinin önünde edebe aykırı, terbiyeye aykırı bir şekilde "Ya Muhammed, çık dışarı, seninle konuşmak istiyoruz" demişlerdi. Biliyorsunuz Arabistan çok sıcak bir ülke ve insanlar genellikle öğle üstü, namazdan sonra, namazdan önce de olabilir, kaylule dediğimiz bir kuşluk uykusuna yatarlar. Kaylulenin bugün bir kısım gelişmiş ülkelerde Peygamberimizin sünnetini olduğunu bilmeden tavsiye ettiklerini görüyoruz. Amerika'da, Avrupa'da bazı doktorlar, bazı iş adamlarına ve insanlara günün en yoğun saatleri olan bu öğle saatlerinde bir miktar kestirmenizi, böyle çok uzun değil, hafif bir kestirmenizi tavsiye ediyorlar, uyumayı tavsiye ediyorlar. Hakikaten de ben öğretmenliğim zamanında eve gelirdim, kafam kazan gibi şişmiş, şöyle bir miktar kaylule yaparsam, bu bazen on beş dakika, bazen yirmi dakika, nasıl ki bilgisayarda böyle bilgileri ekrandaki efendim hepsini çöpe atıyorsunuz ya da çöpü bir tıklıyorsunuz, boş atıyorsunuz, emin ol kafa böyle boşalıyor ve rahat bir şekilde yeniden işe dönebiliyorsunuz. Bunu tecrübeyle yaşamışızdır. O yüzden <clears throat> Arabistan'da biraz da sıcak var. O saatte dışarı çıkılmaz. İnsanlar evlerine çekilirler. Şu anda bile Medine-i Münevvere'ye, Mekke-i Mükerreme'ye gittiğimizde gördük. Yerliler mümkün mertebe evlerine çekilirler o saatte. Alışverişliler de o saatin dışında daha fazla canlı olur. Her neyse.
Şimdi bu insanlar kaba saba insanlar, Müslüman olanları var, olmayanları var. Peygamberimizle savaşmışlar. Özellikle Beni Temim'in, Beni Amber kabilesi Peygamberimizle ordusuyla savaşmış ve mağlup olmuşlar. Bir kısım insanlarını kaybetmişler. Bir kısım insanlarını Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusu esir almış, Medine'ye getirmiş. Esirler yani tutsaklar gelmişler diplomatik bir faaliyetle hem Peygamberimizle görüşmek hem esirlerini kurtarmak arzu ediyorlar. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde böyle dışarıdan gelen insanlar Peygamberimize kaba saba hareket etmesinler, Efendimizin onlara adab-ı muaşeret, protokol kaidelerini öğreten elçiler gönderdiklerini söylemiştik. Bu insanlar giderler dışarıdan gelen kabilelere Peygamberimizin huzuruna girdiği zaman şöyle selam vereceksiniz, böyle konuşacaksınız, böyle susacaksınız, böyle oturacaksınız diye edep öğretirlerdi. Fakat bu adamlar gelmişler paldır küldür şehre, Peygamberimizin odalarını öğrenmişler. Mescidin kenarında her eşine bir oda yapardı. Oda dediğimizde basit odalar yani. Elini uzatsanız tavana değer, kapısı çul bir kılla örtülü, arada bir mesafe var derken eşlerinin odaları. Evet, keşke o odalar yıkılmasaydı. Yıkıldı, sonra mescide katıldı. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kainatın yüzü suyu hürmetine yaratıldığı her şeyin emrine verdiği o insanın dünya hayatında nasıl sade, nasıl zahid bir hayat yaşadığını görsek de utanarak boynumuzu bükseydik. Her neyse, Efendimiz kaylule uykusunda içeride istirahat ediyor. O saatte Müslümanlar normalde Peygamberimizin kapısını çalmazlar. Bunlar dışarıdan yüksek sesle, kaba sesle Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anlatabilmek için böyle söylüyoruz. Bu da edebe aykırı bir şey. Çık dışarı, seninle konuşmak istiyoruz. Çok sabırlı insan Peygamberimiz. Böyle kaba sabalık mı olur demedi. Çıktı onlara. Kalabalık heyetlerle gelmişler. Bir de havalılar ki reisleri kalkmış, seninle yarışmak istiyoruz. İşte bizim şairimiz, işte bizim hatibimiz. Bizimkiler şiir söyleyecek, hitap edecek, varsa cevaplandıracak pehlivanın çıksın karşımıza. Kalkmış birisi, <clears throat> çok güzel şiirler öyle. Bunlar hepsi kitaplarda anlat, yazılı yani.
Arapça bilenler Arapça tefsirlerden, bilmeyenler de Elmalılı Hamdi Yazır'ın Hak Dili, Kur'an Dili adlı eserinde de bir kısmını görebilirler bu şiir örneklerini. Neyse onlar konuşacaklarını, söyleyeceklerini söylemişler. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kalk ya Hassan demiş şairine, kalk ya Sabit bin Kays demiş hatibine, siz de bunlara cevap verin. Onlar da öyle güzel şiirler, öyle güzel hitabette bulunmuşlar. Karşıdakilere haliyle üstün gelecek. Reisleri kalkmış demiş ki <laughs> ya bu ne biçim iştir, şairleri de bizimkini yendi, hatiplere de bizimkini yendi diye gerçeği kabul etmiş ve Peygamber Efendimiz'den esirlerimizi bağışlayın demişler. Bir kısmı Müslüman olmuş bunların. Bir kısmı Müslümanlığını gizlemişler. Peygamberimiz de yardımcı olmak için bunlara esirlerin yarısını karşılıksız, bedelsiz serbest bırakmış. Bir kısmının karşısında fidye istemişler. Bir kısmının da gönlünü kazanmak için mesela reislerinden Akra bin Habis söyledi. Bol bol hediyeler vermişler ki mal vererek kalplerini İslam'a ısındırmaya çalışmışlar. Müellefe-i kulüp diyoruz ya, Akra bin Habis de bu müellefe-i kulüptendir. Ta Hazreti Ömer Efendimiz zamanına kadar zekat parasından almış götürmüş. Hazreti Ömer Efendimiz bu zekat parasını vermemiş. Zekat parasından müellefe-i kuluba haklarını vermemiş. Hak derken Tevbe suresinde Allah Celle Celaluhu zekatın nerelere harcanacağını, masraf yerlerini tek tek gösteriyor. Bunların içerisinde bir grupta müellefe-i kulüptü. Hazreti Ömer içtihatta bulunuyor ve diyor ki bu sekiz kısım insanlardan hangisine verirsek bizim yetkimizde, o vermiş sayılırız. Ama biz bugün müellefe-i kulübe para vermek istemiyoruz. Neden? Neden dersiniz? Neden? Çünkü Peygamberimiz zamanında bu adamların kalbini kazanmaya ihtiyacımız vardı. Şerlerinden emin olmak için parayla susturuyorduk. Adam şair, adam hatip. Peygamberimiz ve İslamiyet aleyhinde şiir söylemesin diye onu paraya boğuyor, dilini kesiyorduk. Adam lider, adam toplayıp da Müslümanlarla savaşmasın diye Peygamberimiz onların efendim şerrini e, def etmek için para veriyordu, susturuyordu veya yarım yamalak bir İslam'a bağlılığı var, güçlendirmek, onun kalbine iyice imanı yerleştirmek için para veriyordu. Bugüne gelince bizim bunlara hiçbir eyvallahımız kalmamıştır.
İslam dininin bütün güzelliği ortaya çıkmıştır. Kim mesut olmak, bahtiyar olmak, barış ve huzur içerisinde yaşamak istiyorsa zaten Müslüman olacaktır. İslam devleti güçlenmiştir. Size hiçbir ihtiyacımız yoktur. Bundan sonra size para pul yok demiş ve bunların efendim paralarını kesmişti. İşte o adam. Tabi başka maceraları vardı da neyse bugünkü dersimizi kısa keseceğiz. Onları anlatmayalım şimdi. Peygamberimiz bunlara ikram etti. Bunlar üzerine Hucurat Suresinin bu dördüncü ayeti kerimesi nazil oldu. Allah Celle Celaluhu buyuruyordu ki Bismillah. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurat ekseruhum lâ ya'kilûn. İnnellezîne şol kimseler ki yunâdûneke sana nida ediyorlar. Seni ünlüyorlar. Sana bağırarak, çağırarak sesleniyorlar. Min verâil hucurat. Hücrelerin, odaların gerisinde. Ta dış kapıdan. Ekseruhum la yakilun. Bunların ekserisi akılsız insanlardır. Düşüncesiz insanlardır. Biraz düşünselerdi, peygamber gibi bir yüce şahsiyetin kaylula vaktinde evinde istirahat ettiği bir saatte münasip olmaz böyle bağırarak, çağırarak dışarıya çıkıp. Bekleyelim sabırla derlerdi yani. Bunu düşünemediler. Bunu düşünecek kadar akıl yok onlar. İnnellezîne yunâdûneke min verâil hucurat. Odaların arkasından sana seslenenler var ya, ekseruhum lâ yakilûn. Onların ekserisi akılsız insanlardır. Neden? E çünkü ayet-i kerime güzel ifade ediyor. Arkasından gelen beşinci ayet-i kerime. Velev eğer ennehum onlar sabaru sabretselerdi. Nefislerinin hemen konuşma arzusunu bastırsalar, o arzuya dayansalar, direnseler ve biraz bekleyebilselerdi, vele ennehum sabaru, ne zamana kadar bekleyecekler? Çok değil canım. Hatta tahrucu ileyhim, sen onlara çıkıncaya kadar. Hatta tahruca ileyhim, sen onların yanına varıncaya kadar. Sen yarım saat dinleneceksin, bir saat dinleneceksin. Hiç olmazsa ikindi namaz olacak. Namazı kıldırmak için mescide varacaksın. Otursalar seni bekleseler. Olmaz mıydı böyle bağırarak, çağırarak kaba saba insanlar seni rahatsız ederek sesleniyorlar. Eğer böyle sen kendilerine çıkıncaya kadar sabırla bekleselerdi, lekâne hiç şüphesiz, hiç şüphesiz hayran lehum, kendileri için daha hayırlı olur. Yani onların edep ve nezaketine karşılık Peygamberimiz daha lütufkar olurdu yani. Vallahu gafurun rahim, ama buna rağmen Allah Celle Celaluhu gafurdur. Yapmışlar bir edepsizlik, terbiyesizlik.
Bu davayı uzatmanın anlamı yoktur. Hatalarını anlatmışlarsa Allah onları bağışlar. Rahim çok merhametlidir. Allah çok acıyıcıdır. Acır kullarına. Yeter ki insan kusurunu bilsin, farkına varsın. Kişi noksanını bilmek gibi irfan olmaz demişler. İnsan suçunu bilir, boynunu büker, bağış isterse bağışlanır. Aman dileyene kılıç kalkmaz. Ama şeytan gibi burnunu dikine kaldırır. Yok onu efendim topraktan beni ateşten yarattın diye Allah Celle Celaluhu'nda tartışmaya girerse terbiyesiz adam. Aklına göre sen ondan daha üstün müsün? Sen bırak o akılları. Sana Adem'e secde et diyen kim? Kim? Sen ona baksana. Hazreti Allah Celle Celaluhu sana haber veriyor. Sen kimin karşısında tartışmaya giriyorsun ya? Bu kadar beyinsiz. Güya akıllı. O yüzden insan noksanını bildiği zaman her zaman için bağışlanır. Gurur, kibir, enaniyet insanları mahveder. Tevazu, alçak gönüllülük insanları kazandırır. İkinci bir nokta sevgili kardeşlerim. Biz insanlara nasıl hitap edersek karşılığında öyle buluruz. Sen insanlara bağırırsan, çağırırsan babanın oğlu değil ki, insanlar da sana bağırır, çağırır. Ne yani? Ama sen nazik ve kibar olursan karşıdaki insan da senin bu nezaket ve güzelliğinden etkilenerek kaba saba olacaksa da vazgeçer. O da nazik ve kibar olur. Bizim bir tanıdığımız esnaf dostumuz vardı. Onun yanında hiç kimse kaba olamazdı. İstese de olamazdı. Çünkü adam o kadar nazik, o kadar kibar, o kadar lütufkar konuşuyor ki insansın sen ondan daha fazla olmak zorundasın yani. Ne ekersen onu biçersin. Evet değerli kardeşlerim. Bu insanlar arası ilişkilerde hep böyle olması lazım. Büyüklerle konuşurken vaktini saatini bekleyeceğiz. Eskiden bu memlekette hocaların kapısı onlar istirahate çekildikleri zaman çalınmazmış. Talebeler hocalarının kapılarına gider, dışarıda kapıya yüzünü dönmez. Kapıya sırtını döner. Neden? Kapı açıldığı zaman içeride bir namahrem varsa görülmesin diye. Biz de öyle yapalım. Kapıyı çaldığımız zaman zile sırtımızı dönelim. Ya da yan dönelim. Gözümüz içeridekileri görmesin. Kapının önünde böyle beklerlerdi. Birisi çıkarsa kendiliğinden sabırla beklerken buyur bir şey mi istiyorsun derlerse o zaman hocama soracaktım, hocama bir şey diyecektim, görüşecektim der. Yoksa kapıyı da çalmazlarmış eskiden öğrenciler ya da müritler, mürşitlerinin kapısını. Birisi çıkar da kendilerini görürlerse o zaman. Nereden çıkıyor bu? وَلَوْ اَنَّهُمْ sabaru, eğer onlar sabretselerdi hatta tahruce ileyhim, sen kendilerine çıkıncaya kadar.
Yani dışarıdan bağırmasalar, kapıyı çalmasalar oradan çıkıyor. Lekâne hayran lehum, kendileri için daha hayırlı olur. Vallahu gafurur rahim. Buna rağmen Allah Celle Celaluhu kusurunu bilen, bağışlanma dileyenlerin kusurunu affeder, günahının, ayıbının üstünü örter. Yevm-i kıyamette onları rezil ve rüsvay etmez. Rahim, çok çok merhametlidir. Acır kullarını bağışlar. Değerli kardeşlerim, bağışlanmak mı istiyoruz? Peygamberimize çok sevgi, çok hürmet, çok tazim, çok selavat-ı şerif, çok sevgi. E, bunun sevgi lafla olmaz. Nasıl e, göstereceğiz? Bunun alametler, nişanları, ölçüsü nedir? Ha, bekleyin. O gelecek derslerimizde gelecek inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın ve selam.